Merhaba, hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir yemekle geldim karşınıza. Fırında pöç tandır arkadaşlar. Pöç bildiğiniz gibi dananın kuyruğundan oluşuyor. Çok lezzetli, besleyici, dokusu çok faydalı olan kolajen deposu bir et. Gerçekten hastaları tedavi eden, şifa veren, gençleştiren bir et. Aynı zamanda da çok lezzetli. Çok kolay hazırlanıyor. Pişmesi biraz sadece uzun sürüyor. Size pöç tandırın tüm püf noktalarını göstereceğim arkadaşlar. Hepinizin bu lezzeti ağızlarınızda, damağınızda hissetmesini istiyorum çünkü. Hiç olmazsa bu ekonomik koşullarda nispeten biraz daha ucuz olan bir et olan pöçle tandır zevkimizi, nefsimizi köreltelim. Bu güzel yemeği yiyelim arkadaşlar. Hadi lafı çok uzattım. Buyurun yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle bir kiremit güvecimiz olması gerekiyor. Güvecimizi aldık. Güvecimize 2 yemek kaşığı kadar dibine sadece zeytinyağı koyuyoruz. Bir adet kuru soğanımızı iri iri halka halinde doğruyoruz. İri olması önemli çünkü dibe koyacağız ve çok fazla erisin arzu etmiyoruz. Bütün lezzetini şu kalınlıkta ete bulaştırmasını arzu ediyoruz. Şimdi bu kestiğim, dilimlediğim soğanlarımı güvecimin içerisine yerleştiriyorum. İşte bu pöç kebabının ilk esprisi ve püf noktası bu arkadaşlar. Şimdi bol bol ayıkladığım 10-15 tane olan sarımsağım var. Sarımsaklarımı sadece ikiye bölüyorum. Büyük olarak bırakıyorum. 7-8 tanesini içine atacağım arkadaşlar. Evet. Şimdi sıra geldi pöçlerimize. Pöç dediğim gibi dananın kuyruğundan oluşuyor. Çok lezzetli bir ettir. Gerçekten kolajen deposu, gençleştiren, cilde çok iyi gelen, kemiklere çok iyi gelen bir et arkadaşlar. Çoluğunuza, çocuğunuza, bütün ailenize sık sık bu kebabı yapmanızı öneririm arkadaşlar. Şimdi pöçlerimizi dizdik. Üzerlerine 1, 2, 3, 4 adet de defne yaprağı atıyorum. Şöyle çok güzel taze biberiyem var. Hemen şöyle biraz koparıp birkaç tane, çok fazla değil ama bunun kokusu, tadı mutlaka bu ete geçmeli.
Şöyle. Evet. Bunlar da tamam arkadaşlar. Şimdiden harika bir şekilde koku verdi biberiyeler. Şimdi yarım yemek kaşığı biber, yarım yemek kaşığı da domates salçam var. Çok koymuyoruz arkadaşlar. Biraz renk vereceğiz sadece. Bunu suyla sulandırıyorum. Yaklaşık bir bardak kadar su koyuyorum. İyice sulandırıp salçanın içerisinde erimesini sağlıyorum. Bu kadar. Şimdi sıra geldi tuzumuza, baharatlarımıza. Şöyle hemen çok fazla değil, 1,5 çay kaşığı kadar tuzumuzu koyduk. Yarım çay kaşığı kadar karabiber, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber. Kekiği en son aşamada atıyoruz çünkü kekik eti pişme esnasında çok fazla piştiğinde acılaştırıyor. O acı tadını almamak için en son atıyoruz. Şimdi bir 50 gram kadar tereyağım var. Bu tereyağımı da etlerimin üzerine atıyorum. Et zaten yağlı, ne lüzum var yağ demeyin. Gerçekten lokum gibi çok lezzetli yapıyor. Koymanızı tavsiye ederim. Şimdi bu sulandırdığım sosumu etlerin üzerine döküyorum. Bütün işlem bu kadar arkadaşlar. Espri gerçekten uzun süre güzelce fırında pişmesi. Son olarak da yarım limonumuzu güzelce sıkıyoruz. Ve bu limonu da güvecimizin içine atıyoruz arkadaşlar. Şimdi kapağımızı kapatıyoruz. 220 derecede önceden ısıttığım fırınımda 1 saat kadar kapak kapalı olarak pişiyor. Sonra kontrol ediyorum. Duruma göre bir yarım saatte 200 derecede devam edeceğim arkadaşlar. Pişsin, görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, nefis pöç kebabımız fırından çıktı. Üzerine yağlı kağıt koymuştum. Onu çıkartıyorum arkadaşlar. 220 derece ısıttığım fırında tam 1 saat yağlı kağıt ve kapakla beraber. Sonra kapağını kaldırdım arkadaşlar. 180 derecede de 2 saat daha pişirdim. Toplamda 3 saat lime lime oldu etler. Çok nefis bir görüntü oluştu. Size böyle önce bir güveçte göstermek istedim. Şimdi de tabağa alalım. Etin durumunu iyice görelim.
Evet arkadaşlar, size eti kesip göstermek istiyorum. Dokusunu ve yumuşaklığını görmeniz açısından. Nefis bir şekilde pişmiş arkadaşlar. Lime lime, lif lif görüyorsunuz. Elim çok yanıyor tabii ki, çok sıcak. Ama harika bir şekilde pişmiş. Mutlaka bu tarifi denemenizi öneriyorum. Çünkü pöç gerçekten çok iyi bir kolajen kaynağıdır. Hem kaslarımız için, hem kemiklerimiz için, hem cildimiz, hem genel bağışıklık sağlığımız için çok gerekli olan vitaminler, proteinler ve kolajen var pöçte. Aynı zamanda diğer etlere nispeten daha ucuz olduğu için mutlaka pöç tandırı ağır ateşte uzun süre pişirerek pişirmenizi ve bu lezzeti de tatmanızı diliyorum. Umarım siz de evinizde bu tarifi denersiniz arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki güzel tarifimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.